Şöyle yavaş yavaş silkeleyeyim bunu. Tamamen kuluçkadan arkadaşlar. Kuluçka yapmış. Sanki böyle Muğla arısını andırıyor şeyi. Ya, yumurta atması. Muğla arısı da böyle şey yapar, zımba gibi yumurta atar arkadaşlar. Bu da arımızın karniyol. İki çıta şu an full gördüm burada. Biri burada elimde şu anda koyduğum. Birisi de bu. Şimdi arkadaşlar devam edeyim. Şimdi gerçekten işi bilen adamı dinlemek lazım. Kitabını okumak lazım. Saygı duymak lazım. Yok tamam. Sahada uygulama yapmıyor belki ama o adam aralıktan aralığa koşuyor insanlar. O insanlar. Ebru Borum Hoca var. Ali Korkmaz Hoca var. Halil Bilen işin içinde zaten. Dolayısıyla hemen reddetmemek lazım. Kişileri bir dinlemek lazım. Önce bir ilim sahibi olmak lazım. İlim sahibi olman arkadaşlar, fikir sahibi olduğun zaman ortaya işte böyle manzara çıkıyor arkadaşlar. Yani adam direkt onun arısı var mı yok mu diye arısı. Arısı olmasa bu adam akademisyen ya. Bunlar şey yapmış yani. Bu işin ustaları kitabı bilgiye hakimler. Deneyim de yapmışlar muhakkak. Arkadaşlar maşallah bu arı güzel yumurta atmış. Çok güzel. Hey maşallah. Hava güzel arkadaşlar. Şey yapayım böyle bir. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar maşallah. Kitap gibi böyle döşemiş. Hey maşallah. Gayet güzel arkadaşlar. Şurada azıcık bir nergiz var. Bu boştur arkadaşlar. Evet, iki tane böyle orta tam göbekte iki tane böyle paket yavrusu var arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu arımızın şu da bizim, evet, son çıtamız galiba. Biraz garipsiyor arkadaşlar şeyi, kovanı ama artık alışacak. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu şu araya giriyorum değerli arkadaşlarım. Yumurta sahası oluşsun diye yapıyorum bazen böyle arkadaşlar. İkinci, hatta bunu değil arkadaşlar.